Merhaba, selamlar herkese. Bugün sizlerle ince hesaptan almış olduğum tam fiyat performans kulaklığı olan GamePower Mihavk Pro'yu inceleyeceğiz. Tabii kutudan çıkarabilirsem. Şu şekilde kenara koyduk. Evet, kutunun dışı bu şekilde. Burada özellikleri yazıyor. yedi nokta bir sanal surround ses, mikrofon, titreşim. Kulakta bir de bu arada kendine özel bir titreşim motoru var. Böyle baslara göre titreşim veriyor. İşte yine Hi-Fi, U S B, High Grade Memory Foam, yani şey diyor. Kulaklığın şurasındaki pedi diyor. Diğer tarafında çevirdiğimizde burada marka, arkasında yine kulaklığın özellikleri yazıyor. yirmi hertz'e yirmi iki bin hertz, otuz iki ohm falan. O detayları çok bilmiyorum. Kulaklığı bu şekilde açtık. Tabi ilk açtığınızda bu şekilde gelmiyor. Buralarında falan kaplama oluyor. Yani jelatin var. Şu şekilde çıkaralım. Bu şekilde içinden üç tane sticker. GamePower'ın. Yine burada kulaklığın Türkçe kullanım kılavuzu. Bu şekilde. Garanti belgesi. Genel olarak bu şekilde. Bunları kenara koyalım. Şimdi buradan çıkaralım kulaklığımızı. Tabi burasında da yine kablo klipsle bağlıydı. Ben onu da söktüm. Kulaklığa genel olarak şöyle bir baktığımızda şu kafa bandı bu şekilde esneyebiliyor, yaylı. Yine aynı şekilde burası da yaylı. Buraları şu ped kısmında biraz parmak izi bırakabiliyor. Şöyle görebilirsiniz ışıktan. Orası pek de iyi olmamış. Yine bu kısım da aynı. Böyle biraz parmak izi bırakabiliyor. Şu kulak pedleri ise gayet güzel görünüyor. Yumuşak. Şey hissiyatı iyi. Çok fazla terletme de yapmıyor. Ben kullandığım sürece boyunca öyle bir herhangi bir terleme sorunu yaşatmadı bana. Mikrofon da aynı bir şekilde burada. Şöyle bir mikrofonu var. Şurada bir mikrofonu çıkan yanan bir kırmızı ledi var. Bir de ayrıyetten burada bir jack girişi daha var. Yani bu kulaklık haricinde bir kulaklığa bağlayıp iki kulaktan aynı anda ses verebiliyor. Öyle de bir özelliği var. Yani kulaklık dış şekilde bu şekilde. Evet, gelelim kulaklığın kontrolcüsüne.
Bu şu üst tarafta ses açma, kapama, artı eksi tuşlarımız var. Mikrofon tuşumuz, L E D tuşumuz. Bir de burada V yazan titreşim modunu açma kapamaya yarayan bir tuşumuz var. üç, üç tane de L E D seçeneğimiz var. L E D modu. Evet, şimdi bilgisayarımızın başına geldik. Ve şimdi size GamePower'ın uygulamasını nasıl indireceğini göstereceğim. Öncelikle tarayıcımıza giriyoruz. Buradan GamePower'ın sitesine gidiyoruz. Burada ama gamepower nokta com. Buradan Headset'e giriyoruz üst taraftan. Ve Mihavk Pro. Bunu seçiyoruz. Ondan sonra üst tarafta Download var. Onu seçiyoruz. Ve bizim burada indireceğimiz yazılım bu. GamePower Visual yedi nokta bir Software. Bunu indiriyoruz. Alttaki P S beş için. Bunu indiriyoruz. Zaten bir zip dosyası var. İçindeki setup dosyasını bulup next next diyerek kuruyorsunuz. Sonra yazılımı açalım. Yazılım bu şekilde. Arayüzü bu şekilde bir yazılımın. Burada hoparlörün ses ayarı var. Sonra buradan mikrofonun ayarı. Burada ise gürültü engellemenin ayarı var. Burada bir tane daha ayar var da bunun ne olduğunu bilmiyorum. Burada yedi nokta bir sanal sesin bir ayarı var. Burada ses efekti var mikrofonu için. Bu şekilde sesler var. Şu an sesim nasıl gidiyor bilmiyorum. İşte bu şekilde genel olarak. Sahne, banyo, yat, oturma odası, koridor. Bu şekilde farklı ses efektleri de var. Ve alt tarafta ise bizim kulaklığımızın equalizer ayarı var kendi üzerinde. Ben biraz müzikleri bas odaklı dinlediğim için bu şekilde bir equalizer yaptım. Altta zaten kendi ayarları da var. Yine böyle folk, rock, custom, reset. Yine bu tarz ayarlar da var. Evet, kulaklık genel kullanım olarak bu şekildeydi. Son olarak bir de müzik testi yapalım. Ondan sonra videomuzu bitirelim. Bu da yüzde yüz hali. Titreşim kapalıyken bu şekilde pek de bir şey olmuyor. Ama titreşim açarsanız kulaklık böyle titriyor ciddi anlamda. Tabi bunu size videoda gösteremem. <laughs> Onu nasıl yapalım bilemiyorum. Yine buradan kendi üzerinde ses tuşu.
Yani bu şekildeydi. Bir de bahsedecek olursam kulaklığın şu pedleri uzun kullanımda biraz terletme yapabiliyor. Onun haricinde gayet güzel bir kulaklık. Ve şu anda fiyatına da hemen bakıyorum. Ne kadarmış? Evet, kulaklığın şu anki fiyatı bin beş yüz civarında bir fiyatla var. Ama siz bunu ince hesabın indirim kampanyalarında, yani cuma indirimlerinde falan çok daha uygun alabiliyorsunuz. Geçenlerde hatta dokuz yüz T L civarında tekrar düşmüştü. Ben de o fırsatta aldım zaten. Evet, son yorum olarak zaten kulaklığın diyecek bir şey kalmadı. Mikrofonu güzel, ses kalitesi iyi ve pedleri de uzun kullanımda biraz terletmesi haricinde pek de bir sorunu yok. Yani tam bir fiyat performans kulaklığı diyebiliriz. Yani şu anki fiyatta pek de alınabilir diyemem ama eğer ince hesabını in-, şey indirimlerine denk gelirseniz kesinlikle alın. Evet, bu videoluk benden bu kadar. Yaklaşık üç ay sonraki <laughs> yeni videom bu oldu. Bir sonraki videoda büyük ihtimalle yeni aldığım klavyeyi çekeceğim ama hangi klavyeyi daha aldığımı karar vermedim. Yani hangi klavye alacağım daha karar vermedim. Yorumlarda önerileriniz varsa onları alabilirim. Başka da diyebileceğim bir şey yok şu anda. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.